Göster kendini. Senin için gelmedim.
Rüzgarın bile bir yolu vardır kardeşim.
Elveda, Yone.
Sen yoksan binlerce, milyonlarca kişi eksiyiz. Videoya böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü senin değerin, senin varlığın benim için çok önemli. Bana katılmayı lütfen unutma. Benle beraber videolarımı da izlemeyi lütfen sonuna kadar izle, kafamı sikme. Şimdi bugün Yone konumuz, Yone'nin bug'ından bahsedeceğiz. İlk başta ruhunu açtıktan sonra kendimizi öldürüyoruz ve öldüğümüz yere hemen hemen neredeyse doğrudan ışınlanabiliyoruz ve ondan sonra atacağımız tüm ultiler alakasız değişik yönlerden saldırı yapıyor. Yani geriden bakın, daha geriden ışınlanıyor. Işınlanmayı keşfediyoruz aslında. Tekrar gösterelim. Yone'nin bu bug'ı Samira'nın bug'ı gibi olacak muhtemelen. Yani etkili, güzel ama bir sike yaramayacak. Fight'larda kullanamayacağımız bir şey olacak sanırım. Öyle bir hissiyatım var. Bu arada gördüm abone olduğunu, çok teşekkür ederim kardeşim benim. Katıldın ki aramıza. Hoş geldin tekrardan. Bu Yone'nin bug'ı güzel. Şimdi bak, ultiyi tekrar kullandığımızda daha geriden ışınlanabiliyoruz. Hem hasarı gittiği yöne de verebiliyoruz. Bu da güzel. Değişik bir e, bug. Bu da düzeltilir muhtemelen. Samira'nınki düzeltilmişti. Bu da düzeltilecektir. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.